Biraz başlayayım da görelim. Toroman.
Abi Semih'te duruş yok ya. Duruş yok. Bir kere dik durduğunu görmedim bu adamın. Duruşu olmayan bir adamla bu şekilde mülakat.
Dedim ki Barış seni istemiyoruz dedik. Anladın mı? Ama sen ne yaptın? İstemiyorum, ben de istemiyorum dedim.
Tamam, ikisi de gitsin.
Şimdi de gelip oynama lütfen yani, lütfen hadi.
Gitsin.
Yok yok sen.
Dürüst olun canımı yiyin. Dürüst olun canımı yiyin Tuncay.
Yok bu ben de bu saatten sonra iyi.
Sokaklarda ne ararsın?
Türkan abla.
Beni kimden sorarsın? Ben düştüm aşk ateşine, sen de düşme yanarsın.
Şebekenin başını.
Ben miyim? <laughs> Semih, buradan herkesi göndermekle tehdit ediyorsun ama buradan herkes alnı açık, boynu
Semih! Gel.
Yo, ben hiçbir tehditte bulundum mu?
böyle göğsünü gere gere adam gibi gidecek,
Gel.
Şebekenin inine gireceğiz.
adam gibi.
Bu.
Semih gelsin.
Böyle herkes girip çıkacak.
Bir tehdit ettim mi?
Semih bak sen istediğini göndermeye çalış.
Yo ben bak şimdi Serkan, onun ağzıyla konuşma.
Bir dakika bir dakika. Yok yok.
Bir şey diyeceğim, onun ağzıyla konuşma.
Ben onun ağzıyla değil. Ben kendi adıma konuşacağım bak.
Bir şey diyeceğim, ben birini göndereceğim falan filan dedim mi? Onu söyleme o.
Yok yok. Hayır biz yazarız göndeririz diyorsunuz ya genelde.
Kim dedi onu ya?
Sen dedin.
İşte siz söylüyorsunuz grup olarak.
Ne zaman sen benim ağzıma öyle bir şey mi dedin?
Aman Alzheimer başladı.
Evet ben duydum, ben duydum.
Yazarım ben, aday çıkartırım.
Dedin dedin.
Halk karar verir, gönderir, göndermez.
Tamam.
Biz istersek göndeririz dedin.
Bir dakika bir dakika.
Biz istersek sizin mikrofonunuzu böyle açarız, istersek kısarız.
Ben de şunu
Tabii
Bunu
söylüyorum kendi
tabii.
Semih
adıma.
söylüyorum.
Ya bir
gördüm.
Ses
saniye,
Bunu söylüyorum.
teknisyeni misiniz?
bir saniye dur.
Gördüm, adamın kitlesinden korktum.
Ben de şunu söyleyeyim Semih. O zaman benim gibi bir delikanlıyı, bak benim gibi bir delikanlıyı
Ses teknisyeni.
Karşısına aldı.
harbiden söylüyorum sana. Benim gibi bir adamı buradan ancak isterse halk gönderir. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz kardeşim. Ben burada herkese iyi niyetli, adaletli adam.
Sen niye şimdi kendine pay çıkarttın? Onu anlamadım.
Hayır çünkü ne abi? Niye biliyor musun?
Olmuyor değil mi? O da olmuyor.
Niye pay
Kendine niye pay
Olmuyor değil mi?
çıkartıyorum biliyor musun?
çıkarttın?
Sen bu 5 kişiyi, buradaki 5 kişiyi şebeke olarak adlandırıyorsun ya, o yüzden pay çıkarıyorum.
Adlandırıyorum.
Çünkü ben de bu insanların yanında yemek yiyip içip yanında uyuyorum.
Ama gelip ben sana hiçbir zaman ihanetin içindesin demedim. Ama burada
Ya fark etmez.
<laughs> O bir onu demedin.
ihanetin başını çeken çok
Onu
Fark etmez.
ciddi
da de.
Fark etmez.
isimler var.
Onu da söyle tam olsun.
Ben sana ihanet edilmesin diye onun karşısında durdum.
Aa!
Sen böyle muamele yapıyorsun.
Sen çanak tuttun. Şimdi yanında duruyorsun.
Yo, bir şey diyeceğim.
Bravo. Ne duruş be.
Serkan, ben sana hiçbir zaman ihanet ettin diye bir iddiada bulundum mu?
Reis ne duruş be.
Bana değil. Bana bulunmana gerek yok.
Ama şebekenin içinde bak, çok güzel bir yere değindin.
Ama bak ben bu insanlarla yiyorum.
Türkan ablanın öyle yaptığını iddia ediyorsun.
Ben bu insanlarla para kazanıyorum.
Bak bir şey
Ben bu insanlarla
İddia etmiyor, gerçek.
diyeceğim.
üzülüyorum. Ben bu insanlarla seviniyorum.
Bak Serkan, çok güzel bir yere değindin. Sana söyleyeyim.
Gerçek o.
Söyle.
Türkan ablanın bize ihanet ettiğini düşündün. Türkan abla bizim grubumuzda değil.
Tabii canım.
Ama ihanetin
Tabii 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 tabii.
Ya
kralı burada, senin grubunda.
Tabii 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 tabii.
O yüzden sen de bu şebekenin
Niye nikahlı karı mı?
Tabii tabii tabii.
elemanısın.
Nikahlı karı mı sana
Elemanısın.
Semih o
ihanet etti?
Seni beğenmedim Semih.
sistemi ben sana tahtada açıklayayım mı? Bak gel.
Seni hiç beğenmedim. Aklını beğenmedim Semih.
Gel.
Senin yanında ne duracağım?
Gel. Ben sana onu açıklayayım mı? Sistemi açıklayayım mı sana? Çok basit.
Çok basit. Bak o kurguyu ben sana hemen yazayım nereye ne gittiğini.
Seni beğenmedim. Bizimle değilsin.
Çok basit.
Olmadı.
Serkan, ben söyleyeceğimi söyledim sana.
Vallahi biliyorum ya.
Bak şebekenin başı orada.
Sen dedin ki size ihanet ettiğin kadına ben karşı durdum dedin. O bizim yanımızda değil.
Durdum zaten.
Ne yap? Ne yap?
Daha o bizim yanımızda
Ha
Dur
Durdum yani.
değil.
oğlum, düşeceksin lan, ne yapıyorsun?
ha ha. Ya he he.
Ama sen o şebekenin üyesisin şu an. Anlatabiliyor muyum?
Ya he he.
Sen ihanet etmemiş olabilirsin ama bunun içindesin.
Kopan tellerini
Ya he he.
Nahit.
lehimleyelim mi?
Nahit.
Bak Semih, eğer
Abidin Bey, mikrofon nereye açıldı?
Lehimleyelim mi?
Ben şu an açmadım mikrofonu.
Sen açıp
ki ben kötü bir
Ben
kapatamazsın.
Senin öyle bir
yerdeysem
Ben
yetkin yok ki.
zaten
açarım. Ben açarım.
şu an <laughs>
Semih
Ben kaparım.
açmadım.
Ben.
zaten kötü bir yerdeysem, ben kötü bir yerde duruyorsam şu
Mikrofonu şu an.
Ben.
anda bir birey olarak kötü işler yapıyorsam zaten halk beni buradan çıkartır.
Siz seviyorsunuz ben. Benim restoranım.
Allah da
Tamam.
Benim.
razı olsun derim. Bu kadar basit.
Ben.
Evet, öyle. Tamam, bu kadar basit.
Anlatabiliyor muyum? Tek başıma geldim, tek başıma da gideceğim.
Tamam, evet.
Yani o yüzden biz çıkarız, biz atarız.
Bir tane sandıkla.
İşte yani
Böyle
Boş ama dolu.
kendine niye pay çıkartıyorsun onu anlamadım.
şeylerle tehdit etme. Tehdit etme, kimseyi tehdit etme.
Çünkü ben burada yaşıyorum.
Tamam, evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet. Bu beyefendinin nasıl bir beyefendi olduğunu biliyorsun.
Ben burada otur.
Hadi çıkar.
Çünkü niye pay çıkartıyorum biliyor musun?
Hadi gönder beni. Hadi çıkar.
Günlerdir, günlerdir sorumlu olmadığım birçok
Yaz beni.
Yazsana, sıkıyorsa yazsana.
şeyle alakalı yargılandım ben.
Hayır Serkan yani.
Kitlenden korkuyor değil mi?
Bir de böyle bu.
Sen şebekenin üyesisin.
Diyardan diyara bir yol. Yaz
Allah'a çok şükür,
Şebekenin üyesisin.
beni.
Allah'a çok şükür böyle bir adamın yanında uyuyorum.
Güzel.
Tamam mı?
Şebekenin üyesisin.
Bak Allah'a çok şükür.
Bir de başı da benim, tatlı al gel bekliyorum.
Tuncay, sen neyin peşindesin orada?
Tatlı al, şebekenin başı.
Sen neyin peşindesin orada?
Tatlı al, tatlı al.
Yazık şu çocuğu da. Yaratıcı çocuğu var ya, öldüreceksiniz, bitireceksiniz.
Hani hakkında ileri geri konuştuğunuz çocuk mu? Orada ileri geri söyleyin hadi.
Ben yüzüne de söylüyorum.
Ne dediniz?
Ben
Hadi.
Kadınlara karşı tutumundan söyledim ya.
söyledim.
Daha ne, onun dışında ne söyledim? Sen söyle de duyalım o zaman.
Ben niye söyleyeceğim?
Neymiş?
Yüreğiniz varsa söyleyin.
La düne kadar bu çocuğu
Ben çıktım.
Yüreğiniz.
istemiyordunuz.
Konseyde söyledim.
Hayır, öyle bir şey değil.
Konseyde.
Öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil.
Ha, öyle bir şey değil.
Söylediklerinizi söyleyin ya.
Barış, denize
Kaçacak delik arıyordunuz
Söylediklerinizi söyleyin ya.
düşmüşler, yılana sarılıyorlar gerçekten.
Barış geliyor diye.
Söylediklerinizi söyleyin ya.
Evet, bir oy bir
İstemiyoruz, ne biçim adam
Kim
oydur onlar için.
diyordun Semih.
Seni istemiyorlar
dedi onu ya?
Hadi sen söyle,
Kim dedi?
gerçekten.
sen söyle.
Benim sizle ne gibi bir ahbaplığım var da ben size gelip böyle bir şey anlatacağım?
Niye orada oturuyorsun ki hala? Yok mu gururun?
Siz benim düşüncelerimi nereden
Niye gururun yok mu? Niye orada oturuyorsun?
Sen benim ekibimden birini kenara çekip o
biliyorsunuz?
Hayır.
zaman konuşmayacaksın.
Adamlar seni daha dün akşam Murat abi burada dedi ya,
Kim o sizin ekibinizde olan biri?
Pınar.
istemiyoruz onu dedi. Hepimiz burada oturuyoruz da.
Pınar sizin ekibiniz. Benim ekibime.
Hiç kimse seni istemiyor.
Sizin biliyorum şebekenin başı olduğunuzu.
Gerçekten söylüyorum. Hani buraya gel diye demiyorum.
Burada herkes benim der.
Benim ekibim.
Onun ekibi,
Benim ekibim.
İstemiyorlar seni yani.
Kıvırın kıvırın.
onun ekibi, onun ekibi, benim
Ve denize düşen
Daha nasıl
ekibim.
yılana sarılıp
süsleyeceksiniz?
Yo,
Daha
bir oy bir oydur diye
bunu
nasıl süsleyeceksiniz?
sana sarılıyorlar.
hemen şöyle söyleyeyim.
Benim ekibim.
Bak dinle.
Birimiz hepimiz,
Hep kalma bak.
Hepimiz birimiz için.
hepimiz birimiz için.
Tamam şebeke.
Ama orada oturuyorsun ya, ayıp.
Tamam şebeke.
Kendine bak, bu yüzden oy kaybedeceksin. Çok ciddi söylüyorum.
Ama bu ihanet şebekesi er ya da geç çökecek.
Bu yüzden oy kaybedeceksin. Adamlar istemiyorlar seni.
Ya.